Herkese merhaba, ben Tolga.
Ve ben de Sinan ve Amnesia gecemize yeni bir günle <laughs> devam ediyoruz.
<laughs> Amnesia gecemize yeni bir günde devam ediyoruz sabah sabah.
Sabah dediğin saat 1'den beri video çekmeye çalışıyoruz. Saat 3 oldu.
Evet, neyse. Amnesia. Amnesia.
Custom Stories.
Yeni bir harita daha indirdik.
Tutturabilsem.
Phengophobia. Phengophobia da ışıktan korkma şeyiymiş.
Fengophobia. Ya, evet. Gün ışığından kork.
Ha, gün ışığından korkma şeyiymiş.
It's a nice house. Peki ne, ben böyle nasıl oynayacağım?
Çabucak. Sen oynarsın ya.
Pardon.
Altından geç.
The fuck?
Geç altından. Ha, tamam. <laughs> Sakın arkana yaslanma ama.
Ha, dik durmam gerekiyor.
Tamam. Tamam. Yani korkunca sakın geri gitme. Korkarsan.
Kulaklığın çıkacak senin.
Ben Amnesia oynamaktan nefret ediyorum. Korku oyunlarından nefret ediyorum. Sevmiyorum yani korkmayı.
Ne iyi girmemiş yani. Yani girmiş tamam yok.
Ha?
The fuck? Evet.
Onu açacağız, karşımıza bir şey çıkacak. Neyse, ben spoiler vermiyorum.
Şeyde o
Hep spoiler veriyormuş gibi oluyorum çünkü.
Fear'da kaldığımız yerden devam ediyor. Dolabın içinde kalmıştık. Fear değil de neydi?
Fear mı? Ha, Max'ın şeyi. Lan, the fuck? Işıklar mı gitti? Ha, tamam. Brightness açsana biraz. Gamma işte. Gamma açık mı ona bak da. Ha, gamma 2'deymiş zaten. Ben bu açıdan göremiyorum çünkü galiba. Evet. Tamam.
Back to game.
Devam ediyoruz. O ne? Onu al bir kere.
Jack O'Lantern.
O ne lan? O ne? Aha, kupa. Bu arada biz geçen bir tane salak harita vardı ya. Hani kapının içinden Hammer'ı kaçırdın.
Ha.
O devam ediyormuş. Biz becerememişiz sadece. Anahtar varmış bir yerde. Belki devam ederiz onu.
Öyle miymiş?
Evet. Ama belki de etmeyiz. Neredeymiş biliyor musun anahtarda? Dur.
Bir dakika.
Dear Henry.
Oku.
Tamam. Hı?
Oku.
Rus mu gibi mi? <laughs> Yok, okuyamayacağım.
Oku.
Şimdi aksan yapamıyorum şu an.
Oku okuyacağım ha?
Ne? I need you to get the tables <laughs> ready for the guest. I'll be down in a few hours. Bak, neredeymiş biliyor musun anahtar?
Bedroom cat.
Arkana dön. Yatağa bak, yatağın üstündeymiş.
Oha. Şimdi birazdan biri bağıracak. Sinan.
Yemek hazır.
Yemek hazır değil yemek.
<laughs> Yemek geldi orada. Çok karanlık ve lanternimiz var burada, biliyorsun değil mi? Bitirme de. Kapıları falan. Şu adama hiç güvenmiyorum. Niye ilk başta yanında bir tane kapı vardı, oraya girmedin?
Bilmem buraya.
Hala kapı çalıyor bu arada.
Evet.
Açamıyor.
Koşuyor galiba bir duyuyor şu an. Duyuyor musun koşma sesi?
Yok, hayır.
He?
Ha. Bir daha kapı çalarsa anlayayım, biz koşacağız aşağı.
Evet.
<laughs> Yoksa gidecek, yine aç kalacağız burada.
Şurada bir kapı da. O kapı çok tehlikeli bir kapı bence. Bence oraya girmeyelim. Ya da <laughs>
Eşek gibi ses çıkıyor.
adam yamuk ya. Hey Allah. Onu çekemiyor musun? İtemiyor musun yani?
Bir dakika. Heh.
O şeyin şeyi. Ben şeye baksana, şu yatağımsı şeyi çeksene. Onların altında genelde bir şeyler çıkıyor hep.
Tamam. Bak dedim ben sana.
Geliyorum.
Daha map'e bir de yeni başladık ha.
Bak arkanda bir kapı vardı, onu açmadım.
Şu soldakini diyorsun.
Sağda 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 arkanda arkanda. Bir arkaya git, oraya girmeden. Bak. Soluna bakar mısın evladım? Koskocaman kapı var orada.
Hi. Bu ne lan? Kitap.
Evet. Onların arkasına bak, belki bir şey vardır.
Ne oldu? Headshot.
Bitch. Yok, onların arkasında bir şey var. Şu an en arkadakini çek yeter. Bir şey mi var? Tamam Sinan, tamam, benim başımdan dur. Lan Sinan yeter.
Sıkıştım oraya ha.
Aç onu. Abi çok komik iğrenç sesler ya. Biraz yağlar insan, yağlar. Diyor hala. Ya bir de bir şey koyun ya. Orada bir şeyler var. Tinderbox mı?
O nedir o? Lan ayıp lan.
Eli de şeye girdi.
Ben yine Japonca konuşmaya başlıyorum.
Japonca. Elin yanıyor koçum. <laughs> Hadi. Şeyden o gir, library'e gir.
Oğlum ödüm patladı benim.
Librario.
Buradan gelmedik mi zaten?
Yok mu anahtarımız falan? Yok. O bir tane kapının kapısı şey oluyor demişti, o kapı şey olduğunda. Anladım dedim.
Şuradakini mi diyorsun?
Ha.
Buradaki işte oraya çıkıyor.
O kutuyu ittirmeye çalışsana be.
Aynı yere çıkıyor ikisi abi.
Olsun, onun bir fantezisi var bence. O kutu şey, yatağa çarptır bakayım kutuya. Hareket ediyorum belki de.
Ben anahtar buldum.
Hey Allah. <laughs> Adam bu yeni sesler mi? Ben ilk defa duyuyorum bu sesleri çünkü. Ikınıyor. Ih, ık. Hık. Sinan hadi. Hadi. Evet, library'e girdik bakalım. Kitaplık, ay kütüphane.
Bum budi can didi don didi don didi. The fuck? Ha.
Oralara bak da bütün kitapları ar. Aha. Tamam. Adam haçat diye bir anda dönüyor böyle.
What? 360.
Yok artık bir şey. Crowbar'la aç kapıyı.
Amına koyayım. Ne oluyor lan? What the fuck?
Nereden geldi o? <laughs> Açamıyor musun o kapıyı? Olmuyormuş demek ki. Diğer kapıyı aç o zaman. Ya da ilk bir normal açmayı dene. Açılmıyormuş. Hiç ne?
Oha.
Biraz crowbar'la ben vurduk galiba kapıya crowbar'la.
Peki.
Anahtar falan var muhtemelen.
Oha. Damacana.
Tinderbox. Anahtar almış mıydık? <laughs> Bir anda beynim durdu da. Sağa dön, sağa dön, sağa dön. Lan sen illa aynı yerde niye dolaşıyorsunuz ya?
Anahtar aldık mı?
Evet.
Hatırlamıyorum.
<laughs> İkimiz de gerizekalı. Almamışız çünkü. The fuck? Ha, oil aldık da anahtar yok. Ha. Bakalım. Bence buralardan bir şey kaçırıyorsun. Bütün kitaplıklara incele. Yok, onunla alakalı bir şey değil.
Üstünden geçti.
Aha, at bakayım onu şeye, kapıya. Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım, hey Allah'ım. Bir et şey oldu. <laughs> Bırak onları, bırak, bırak, bırak. O kitapla ilgili bir şey de olabilir abi. Bir tek onu tutabildik nedense.
Gider bakalım sonra.
Şu ne? Kupa var orada. Kupayı al bakayım. Peki. The fuck?
Peki.
Biri geri attı bize. <laughs> Aha. Belki de bir yere koyacağız onu, ne bileyim. Diğerleri tutunmuyor değil mi çünkü? Ha, tutuluyor. Al, tutuluyor sen tamam.
Hepsi tutuluyor mu? Ha, evet.
Evet, hepsi tutuluyormuş.
Ha. Oha.
Adam altından gitti adam. Belki sandalye çek. Ha. O sanmıyorum öyle bir şey olacağını. Tek geri tekrar o odaya gir bakayım soldaki. Tabloyu çek. Tabloyu tut, tabloyu tut, çek. Adam biliyor. Ama vay be, adam biliyor. Kapı niye açıldı arkadan? Ben niye kapı açılma sesleri falan duyuyorum kendi kendime?
Ben de duyuyorum.
Ha, hoş bir ortam değil çünkü öyle bir şey. Hoş.
Ne kadar kaldı?
Orada. İyi.
O siktir. Aman ne? Nasıl koşuluyor? Nasıl koşuluyor?
Adam ileri koştu ya.
<laughs> Ulan adam canavarı gördü. Hey Allah'ım ya, şu arkada yaslanma dedim değil mi sana o kadar ya. Nerede kulaklığım nerede?
O siktir.
Lan kulaklığım. Sok ya.
Ah. Lan. Her tarafından kablo geçiyor.
Abi Sinan gibi oyuncu yok yani, yemin ediyorum. Cam abi, tabak o tabak. Tabak abi onlar. Sağ tarafında kapı var.
Ben en değişik oyuncuyum işte.
Ona şüphem yok zaten. O yıl alınca bir şey olacak. Neyse ben konuşmuyorum.
O da aman.
<laughs>
<laughs> Ya.
Önce de haber veriyorum. Spoiler'ım ben. Onu adama vereceksin. The fuck? Al onu al diyor. Peki. Kafa var yalnız, o da güzel.
Bu dedelerden geçmiş herhalde bu adam.
Peki. Onu da sen <laughs> bak bakayım. Ha, yokmuş, tamam.
Nasıl havaya zıpladığımı gördün mü?
<laughs> Gördüm. <laughs>
Hani ses çıkmadı. Ah, Slipknot.
Çığlık atmayın abi. Kafayla kıracağım bence. Yok, anahtar varmış abi. <laughs> Anahtar.
<laughs> Kafaya.
Bırak adamı. Rahat bırak adamı. Kafayla kıracaksın şimdi orayı. Kafayla açacaksın kapıyı. Hayır. Çünkü bir yerde anahtar var. Aşağı falan bak. Bir yerde anahtar.
Kafası olmayan var mı?
Yok abicim yok. O ne lan? Biri duvarın içine süpürge sokmuş. Bence bir tanesine kafa vereceğim.
Bir dakika. Şurada.
Aa, orada kapı varmış lan. Görmedik. Abi oradan geldik zaten. Heh bak.
Oha yalnız nasıl yankı yaptım da. Os.
<laughs>
<laughs> Aaaa diye geldi bize doğru.
Ay, ay. Allah'tan ses var. Sinan koşmayı öğrensen mi çok güzel.
Nasıl koşuluyor ha? Unuttum. Bay bay.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa, kapıyı kapa çabuk. Saklan şimdi.
Bu ne?
Oradan belki görür mörür, sen oradan durma da. Anahtarı alamadık galiba daha. Alamadık evet, geri zekalıyız çünkü biz. Bekle şimdi orada. Oradan bak bence sen çaktırmadan. Bu bak işimize yarıyor en azından. <laughs> Diğer taraftan bak, galiba kapının diğer tarafı da öyle. Hayır, evet. Nerede?
Nerede?
Sanity Potion alayım mı?
Al al. <laughs> Al al.
Ne durumdayız?
Ya al ya.
Crystal clear diyor ama.
O zaman alma. Ha çünkü bize vurdular. Laudanum o şeyden yok.
Aç. Ne yapayım?
Oğlum anahtarı almadın. Anahtarı alman lazım da nerede bilmiyoruz ki. Ulan. Sinan her şekilde öleceksin. Sana 3 saniye veriyorum.
Anahtar buldum.
İşte oradaydı zaten de al onu şimdi bekle.
<laughs> Lan.
Al işte al. <laughs> Freedom. Hadi bakalım. Şimdi bence bekle. Bekle. Çaktırmadan şöyle bir. Adam bize böö diyor ama. Ne diyor adam? Bize bir şeyler demeye çalışıyor bence.
Kafayı istiyor belki. Ha, kendime geldim ha.
Şu an bir şey içiyor. Lup. Adam cesur. Orada gördün değil mi?
Gözünü gördüm ya.
Bence koş ya koş. Feneri açtı öyle koş da önünü gör.
Gerek yok.
Bekle orada bekle şimdi bekle. Bekle bekle.
Yusuf, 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 Yusuf.
Tap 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 tap. Kafayı niye aldık peki? Hey Allah'ım neyse. La la la. La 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 la.
Fuck yeah! Biliyor musun bunu? Biliyor musun bu şarkıyı?
Copyright'a girecek hayır. <laughs> Copyright'ın içine diyor şu an.
Oh, fuck yeah!
Dın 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 dın.
Bu şarkıyı bana arkadaşım dinletti. Şey geçen 2 hafta önce.
Sonra neden YouTube bize küfrediyor?
Aynen.
<laughs> Hey Allah'ım ya.
O zaman buradan herkese
Yani çok güzel bir map değilmiş aslında yani ne bileyim.
neyse.
Yani bitirelim bence de. Bir sonraki bir videoda görüşmek üzere. Amnesia Custom Map güzel bildiğiniz varsa yarın ya yorumları yazın. Öyle. Onun dışında söyleyecek bir şey yok.
O zaman buradan herkese hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere. Unçum.